on yedi yaşında bir çocuktum Galatasaray A takımına çıktığımda. Tecrübeli değildim, deneyimli değildim, çok bilgi sahibi değildim bu seviye için. Aslında biraz daha tecrübe kazanmam gerekiyordu. Süper Lig'de başarmam gereken büyük hedeflerim olduğunu düşünüyorum. Saha içindeyken çok keyif alıyorum. Keyif aldıkça da gol atmak benim için an meselesi oluyor aslında. Biz Türkler olarak aslında çok yetenekli insanlarız, çok yetenekli oyuncularız, çok iyi futbolcularız. Ama tabii bu iş profesyonellik kısmına gelince biraz aksayabiliyoruz. Galatasaray takımıyla ilk antrenmanlarımda ilk haftamdı. Serbest oyun olmuştu o zaman. Her zaman iki dokunuş, üç dokunuş oyunlar olur. Tabii ben de serbest oyunu e, duyunca topu ayağıma alıp sürekli dribling yapmaya çalışıyordum. Selçuk abi, Mirza abi yanına çağırmış, söyle o Erencan'a işte çok fazla topa dokunmasın diye. Ryan Babel beni yanına çağırdı. Dedi neden ekstra çalışmıyorsun hani? Geliştirmen gereken konular var. Ondan sonra beni alıp e, birebir çalıştırdığını hatırlıyorum. İşçi babanın ve ev hanımı annenin bir oğluyum, ortanca oğluyum. E, benden yedi yaş büyük bir abim var, bir yaş küçük kardeşim var. Oldukça sıcakkanlılar, her anında yanımdalar, her zaman bana destek oluyorlar. Hatta kardeşim bana çok benziyor. Ee, ikiz zannedenler de var. Maçtan sonra benim adıma çok tebrik alıyor, öyle söyleyebilirim. Kocaeli'de doğan bir çocuksanız e, potansiyel futbolcu adayısınız. Futbola başlangıç hikayem e, dördüncü sınıfta e, sınıflar arası bir turnuvaydı. Hatta sabahtı, anneme söylemiştim, anne beni işte bu sabah dokuz buçuk onda kaldır diye. Annem de beni kaldırmayı unutmuş. Kıyamamış, sabah göndermek istememiş. Ben de kendi kendime oynayıp öyle gitmişim aslında sınıflar arası turnuvaya. Tabii Kocaeli'nin e, önde gelen kulüpleri vardı. Kocaeli Spor vardı. O zamanın Kağıt Sporu vardı. Tabii onlar da maçları, maçları izlemeye gelmişler. Beğenmişler beni de. Ondan sonra babam aracılığıyla tabii konuşmuşlar. Ben eve gittikten sonra babamla görüştüm. Böyle böyle bir durum olduğunu söyledi. Ondan sonra beni Kocaeli Spor altyapısına yazdırdı. Böyle başladı bu hikaye. O dönem Kocaeli'den Türkiye Şampiyonası'na gidip de derece elde eden bir takım yoktu. kırk bir Futbol Kulübü diye bir takım kuruldu Kocaeli'de. Yani Kocaeli'nin iyi futbolcularının birleştiği bir kulüptü. O kulübe transferim oldu. Hani iyi bir ekip, ekip de olmuştuk. Hani Kocaeli'de başarı da elde ettik. Türkiye Şampiyonası'na da gittik. Ama bir derece yakalayamadık. Tabii orada e, Türkiye Şampiyonası'nda büyük takımları izlemeye geliyor. Kendimizi gösterebileceğimiz bir platform. İşte orada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş falan takip edildiği söylendi. Ondan sonraki dönemde Galatasaray'la sezon sonunda bir hazırlık maçı yaptık biz. Orada beş üç yenilmiştik. üç golle ben atmıştım. Gerçekten iyi bir performans göstermiştim o dönem, hatırlıyorum ki. Galatasaray'ın on altı takımı hocası Birkan Bozkurt beni beğenip e, denemelere çağırmıştı. Öylelikle Galatasaray'dan gir, içeri girdim. Denemeler de benim için iyi geçti. Sözleşme imzaladık Galatasaray'la, amatör bir sözleşme. Öylelikle başladı hikayem.
Ya bence futbolu sevmek değil, çok sevmek önemli burada. Hayatımızın birinci, ikinci, üçüncü önem sırasına göre futbol, futbol, futbol koymak lazım benim için. Ben böyle yapıyorum. Hep böyle de yaptım. Böyle de yapmaya devam edeceğim. on yedi yaşında bir çocuktum Galatasaray A takımına çıktığımda. Tabii çok iyi oyuncular vardı o dönemde. on yedi yaşındaki bir çocuk için bir tecrübesizlik diyebilirim bunun için. Tecrübeli değildim, deneyimli değildim, çok bilgi sahibi değildim bu seviye için. Aslında biraz daha tecrübe kazanmam gerekiyordu. İşleri e, yerine koyabilecek düzeyde değildim mental olarak. Devamında da o seviyeye gelebilmek için kat etmem e, gereken yola başladım. Yani Eyüpspor benim için bir ev aslında. Hani Galatasaray'dan gittikten sonra bana bir e, kucak açtılar. E, orada çok iyi zamanlar geçirdim. Çok iyi tecrübeler kazandım. E, aynı şekilde Alanya'da öyle. Yani Süper Lig'de ilk golümü attım. Alanya gibi evimden uzak bir yerde yaşadım ilk kez. Hani gurbette yaşadım bir nevi. Hani eve sürekli gidip gelemiyordum. İstanbul gibi değil. Hani iki üç ayda bir gidip geliyordum. Ailemden de bu kadar uzak kalmak ilk defa benim için zor oldu ama çok iyi tecrübeler kazandım Alanyaspor'da. Alanyaspor'dayken hani baktım ben burada nasıl oynayabilirim, Süper Lig'de nasıl oynayabilirim, nasıl iyi performans verebilirim. E, futbolun takım oyunu olduğu gibi e, ben de kendi hayatımı bir takım oyununa çevirmeye düşündüm. Futboldan çok keyif alıyorum. Bu yüzden sadece sahanın içinde kalmak istiyorum. Saha dışıyla fazla ilgilenmek istemiyorum. Saha dışında ilgilenen zaten bir ekibim var. Performans antrenörüm, diyetisyenim, mentörüm. Bunlar saha dışıyla ilgileniyorlar. Benim yükümü hafifletiyorlar. Ben daha çok da saha içine odaklanıyorum bunun dolayı. Pendikspor tarihi boyunca ilk kez Süper Lig'e çıkmış bir takım. Tabii ki de işlerin zor olacağını biliyordum benim için de hem takım için de. Süper Lig'de başarmam gereken büyük hedeflerim olduğunu düşünüyorum. Bunların yanı sıra çalışmalarıma bu şekilde devam ediyorum. Saha içindeyken çok keyif alıyorum. Keyif aldıkça da gol atmak benim için an meselesi oluyor aslında. Bu sezon hem Pendikspor hem milli takım adına iyi işler başardım. Bu beni şaşırtmıyor. Aslında sezon başında belirlediğim gelişim alanlarına odaklanıyorum. Bu gelişim alanlarına odaklandıkça eksik olan özelliklerimi, eksik olan yerlerimi daha da geliştiriyorum. Milli takım açıklandığında aslında oraya gideceğim için çok mutluyum. Çünkü yaşıtlarım var, yaşıtlarımla çok iyi anlaştığım insanlar var orada. Çok güzel bir ortamımız var. Hani aslında kamp dönemleri, kampa gitmek için sabırsızlanıyorum. Milli takım aralarında izin olur iki üç günlük. Aslında ben iki üç günlük izinden daha çok kampa gitmek istiyorum, öyle söyleyeyim. Tabii ki de bu birliktelik, beraberlik oldukça saha içinde de hep birlikte çok büyük keyif alıyoruz. Keyif alınca da arkadaşlarımın yardımıyla tabii ki de hem benim çabamla goller de geliyor. Biz Türkler olarak aslında çok yetenekli insanlarız, çok yetenekli oyuncularız, çok iyi futbolcularız. Ama tabii bu iş profesyonellik kısmına gelince biraz aksayabiliyoruz. Hem dil olsun hem çalışma isteği olsun. Yurt dışında bir dil gerekiyorsa ben iki dil öğrenmek istiyorum. Hani iki saat antrenman yapmak gerekiyorsa ben dört saat antrenman yapmak istiyorum. Avrupa'ya gittiğimde de ülkemi, ailemi çok iyi temsil etmek istiyorum ve orada kalıcı olmak istiyorum.
Oyun stilini, koşu stilimi kendime benzettiğim bir Erling Haaland var. Ee, tabii ki de çok büyük işler yapıyor. E, kendi gelişim alanlarım var, eksik olduğum konular var. Ee, sırtı dönük, bağlantı oyun olsun, e, topla ilişkiler olsun. Bunları geliştirdiğim zaman e, çok daha iyi işler başarabileceğimi düşünüyorum aslında. Aslında bütün maçta e, pozisyonu arıyorum kendimce. Şöyle, maçtan önce kendime şöyle söylüyorum. Hani bu maçta doksan dakika boyunca benim önüme bir iki pozisyon düşecek. Hani değerlendirip değerlendirmemek bana kalmış. Hep böyle düşünüyorum. O pozisyonun geleceğinden eminim. E, maçtan önce de nereden gelebilir, e, nasıl gol yapabilirim, nasıl vurabilirim diye kendi, kendi içimde düşünüyorum. Ben her fırsata hazırlıklı olmaya çalışıyorum. Benim işim e, sahada kalmak, saha içine odaklanmak, gelişim alanına odaklanmak. E, saha dışındaki sorunlar da mentörüm Okan Renkli'ye ait. Galatasaray takımıyla ilk antrenmanlarımda ilk haftamdı. E, İlk kez serbest oyun olmuştu o zaman. Her zaman iki dokunuş, üç dokunuş oyunlar olur. Tabii ben de serbest oyunu e, duyunca topu ayağıma alıp sürekli dribling yapmaya çalışıyordum. E, sabah antrenmanıydı. Akşam antrenmandan önce e, Mirza abi vardı. Selçuk abi Mirza abi yanına çağırmış. Söyle o Erencan'a işte çok fazla topa dokunmasın diye. Hoca böyle şeyleri sevmez diye. Öyle bir anım var. Her antrenmandan sonra hızla ben içeri gidiyordum soyunma odasına duş almaya. Ee, bir gün antrenmandan sonra Ryan Babel beni yanına çağırdı. Dedi neden ekstra çalışmıyorsun hani? Geliştirmen gereken konular var. Ondan sonra beni alıp e, birebir çalıştırdığını hatırlıyorum. Hani bana karşıdan sert top atıp böyle bir kare içinde e, kontrol etmemi e, istiyordu. Yani abi be, bu benim ilk röportajım. İlk kez kamera karşısına çıkıyorum. Biraz heyecanlıyım. E, deneyimsizim bu konuda. Sizlere de bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Saha içinde daha rahat ediyorum aslında. Alışkın olmadığım bir yer olunca biraz heyecan yaptım. Önümüzdeki röportajlarda daha iyi performans verebilirim abi.